Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Öykü'yle ne oynuyoruz? Spor salonu pist yarışı.
Evet.
Evet, şimdi giriyorum. Öykü de yanıma girecek değil mi?
Evet. Sardın tak.
Benim şarjım az değil. Hadi benimki yükleniyor şu an. Liderlik tablosunu kapatıyorum hemen. Öykü de benim yanıma girdi arkadaşlar. Ve ben spor yapmayacağım çünkü haksızlık olur. Öykünün gelmesi gerekiyor.
Herkes öyle mi?
Aha girdi.
Herkes öyle mi?
Nasıl yani?
Herkes öyle erkek mi?
Yo.
Tamam.
Bak kızsın. Hadi başla.
Kızım ben. Abi dur bir, benimki daha benimki daha yüklenmedi.
Nasıl başlayacağız? Ay çok. Arkadaşlar sen de hediyeni al. Bir dakika, hediye nerede? Şurada hediye şeyi var. Bunu alacağım. Alman gerek.
Aldım.
Bekle bekle alma.
Aldım.
Aha aldım. Ee, nasıl spor yapacağız?
Bunu
Ha. Anladın değil mi oyunu? Reset çeksene bir.
anladım. Reset. Reset çekilmiyor.
Nasıl ya?
Bak çekilmiyor.
Ha, burada da yok. Tamam. Çekme o zaman. Şimdi buradan bir tane şey aç. Ben köpek açtım. Köpeğim var benim. Taktım. Ben koşu yarışı koşu yapacağım.
Ben biraz spor
Buna geçebiliyor muyum? Yok. Yeterli gücüm yok. Dokuncan.
dokunma güç
Otomatik tıklama. Yok, olmuyor. Evet arkadaşlar, çok kas yapmamız gerekiyor.
Robux.
Öyküden öndeyim. Çünkü sen pet atı, pet aç. Ben seni bekliyorum. Hadi pet aç. Pet aç. Bak çıktım, pet aç. Sen niye çıkamıyorsun? Ha, çık hadi, pet aç. Bekliyorum.
Hangisini açmalıyım?
Birincisini. Ben şu birincisini yenmeye çalışacağım.
Koşu yarışı.
Evet arkadaşlar, yeniyorum. Çünkü benim dokuz yüz altı koşusum var. Hop hop hop.
Pet açamıyorum. Hangisini açacağım?
Oy, gol. Çok iyi.
Bu mu?
Hı hı.
Yeterli galibiyetin yok. on galibiyetin var. Olmaz. on galibiyet değil, on beş olacak. Ben birinciyi yendim. Sen de birinciyi yenmeye çalış.
Yani şu an yenemem. Spor yapıyorum.
Benim kasım üç yüze geliyor galiba.
Benimki de üç yüze geliyor.
Şöyle.
Benimki de üç yüze geliyor.
Evet, benimki dört yüze geliyor. Ben biraz koşacağım.
üç yüze geldi.
Bakayım, bu beş yüz kas gerekiyor. Benimki beş yüz olacak. Şuraları doldurmamız gerekiyor. Şuraları arkadaşlar böyle <coughs> doldurmamız gerekiyor arkadaşlar.
Ben evet, doldurmamız gerekiyor. Ben yeterli burası.
Benim sekiz yüz kasıma kasım geliyor.
Ben gücümü değiştiriyorum.
Ben benim gücüm bir yüz olsun. Ben koşacağım. Koşma. Sen koşuştan ben de öndesin. Öykü dört yüz yani. yüz oldu. dokuz yüz doksan dokuz. Ay bin. Bine, bine bir var.
Evet.
Öykü ben beş yüz yapacağım.
Ben şunu yeneceğim.
Yenersin Öykü, çok kolay. Bak şunlara tıkla, hızlı oluyorsun. Dokunsana. Ha. Kim o? O seni mi yeniyor?
Boş. Hayır, o beni yenmiyor abi.
Kazandım.
Yay.
Arkadaşlar acaba bu oyunu bilenlere soruyorum.
İkincisini
Bunu nasıl arttırıyoruz? Değil mi?
İkincisini de yenmeye çalışacağım.
İkincisini asla yenemezsin ki. Zor. Benim bin koşuşum var. bir K koşuşum var. bin bir K.
Aa, bak geçtim.
Öykü bak ben ikinciye geldim.
İkinci yen.
Evet.
Ben yeniyorum abi.
Aa arkadaşlar bunu doldurmak için buraya şey yapmamız gerekiyor.
İkinci. Ben kazandım. Abi ikin, ikincisini de kazandım.
Öykü bak ben yapıyorum. Öykü şimdi pet aç.
Bet, bet,
otuz bir var çünkü sende.
bet, on beş. Al.
üç tane açabilirsin.
İki tane. Köpek güzel bir şey çıktı.
Evet arkadaşlar. Şu an şura, şura benim altı yüze geliyor.
Yok daha açma.
Hadi beş yüze yani.
Altı Ben üç tane açacağım.
altı yüze geliyor.
Güzel.
Domuz mu?
Yine, yine aynısı.
Birine domuz çıktı.
Daha açamıyorum.
Benim her ben her şeyimi bin yapacağım.
on sekiz K.
Bir dakika arkadaşlar.
Yuh.
Her şeyimi aynı yapacağım ben. Şuraya da ay bura değil. Ha, ben ikinci koşuşa geçtim. İkinci koşuş yerindeyim. Evet. Hayır ya, on altı oldu. O zaman kasımı on altı yapayım. Oh dur. Heh. Evet aynı. Ve şimdi şuna geçiyorum. Ben her şeyin ikincisindeyim. Bütün her şeyin ikincisindeyim.
Tamam.
Senin kasın benden çok. Bir dakika arkadaşlar yapıyor. Tam güvenemedim ya.
Aa, ben de ikincisine geçtim.
Heh, tamam arkadaşlar. Bak her şeyim aynı.
Tamam, gördüm.
Peki bundan çalışsana.
Çalışacağım birazdan.
Ben biraz şundan yapıyorum.
Ben de ikincisine geçtim.
Bak benim burayı dolduruyorum bak.
Tamam. Ben de dolduruyorum.
Hadi ya biraz kasım olsun. iki iki K iki bin yapacağım. Heh, iki bin iki bin altı oldu. Şöyle.
O kasıma bak.
Şuraya da iki bin yapayım. iki dakika arkadaşlar. Hemen.
Peki niye üstümüz yok?
Kas yapıyoruz ya.
Tamam.
Senin de mi çıkıyor böyle?
Evet.
Evet hadi ya. Benim bacak kasım doldu bak. Dur. Ay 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 ay.
Evet.
Çok yaptım. dokuz yaptım arkadaşlar. Kasımı da dokuz yapayım o zaman. Heh, tamam. Şimdi bacağımı iki bin dokuz yapacağım. Evet. Şöyle koşalım. Koş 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 koş. İki elle bastı.
İki elle basıyorum zaten.
Arkadaşlar biz bir üç K kas yapalım. Hatta bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar sekiz K yaptık. Şimdi yarışmalar yapacağız.
Evet, yarış, yarışmalar.
Ben şu sekiz K adama bakacağım.
Ben de sekiz K yap.
Evet, sekiz K'lık adamı geçiyorum.
Ben daha geçemedim. Şimdi seni geçeceğim, bekle.
Ha, öndeki benim. Geçemezsin ki. Hatta ben ya bitirdim.
Ben de bitirdim.
Çünkü
Ben şu on sekiz K'lı yenmeye çalışacağım.
yenemezsin, o seni tekte yener.
Bak yeniyorum.
Adam nerede?
Arkada kaldı.
Belki de geçti. on sekiz K'lık adamı nasıl yeniyorsun? Ben de deneyeceğim.
Dene.
Kilolu çünkü. Aa, yeniliyor çünkü o kilolu. Arkadaşlar on sekiz bin K'lıyı da yaptıysak var ya.
Evet.
Sen orada kal, beni bekle. Bir şey diyeceğim orada sana.
Hedi. Oo, yüz sekiz.
Tamam sus.
İki.
Ben sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Gel. Evet arkadaşlar, videomuzun abone olmayı ve bildirimleri
Videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı, açmayı.
unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.
Evet arkadaşlar.